iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının birinci dönemi bugün itibarıyla sona eriyor. Yaklaşık on sekiz milyon öğrenci iki haftalık yarı yıl tatiline çıkıyor. Hem birinci dönemin nasıl geçtiğini hem de eğitime dair öne çıkan başlıkları, merak edilen başlıkları konuşacağız. Yayın konuğumuz Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin. Sayın Bakan, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Büşra Hanım. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim, eğitimde ilk yarı bugün tamamlanıyor. Birinci dönemi nasıl değerlendirirsiniz? Hem de velilerin çok merak ettiği bir başlık var. O da yılda iki kez yapılan ara tatil uygulaması. En son değerlendirmeniz olmuştu. E, iki yıldır bu konuyu analiz ettiğinizi söylemiştiniz. Ara tatillerin kaldırılıp kaldırılmayacağıyla ilgili son durum nedir efendim?
Evet. Öncelikle bütün öğretmen arkadaşlarımıza bu doksan günlük periyot içerisindeki emekleri, çabaları, gayretleri, fedakarlıkları için teşekkür edelim. Yağmur, çamur, kar, kış demeden çocuklarımızı kendilerine emanet edilen kutsal birer varlık olarak yaklaşıp onları kendi çocuklarından ayırt etmeden hayata hazırlayan, hem akademik anlamda hem toplumsal anlamda çocuklara etki etmeye çalışan, onları yetiştirmeye çalışan tüm öğretmen arkadaşlarımıza sizin vesilenizle bir kez daha teşekkür ediyorum. Tüm çocuklarımıza, gençlerimize bu eğitim öğretim yılından dolayı geçmiş olsun diyelim. İnşallah iki haftalık bir dinlenmeden sonra yeni eğitim öğretim yılında, bahar yarı yılında yine birlikte olacağız ve sağlıkla, huzurla, mutlulukla devam edeceğiz. Bizim açımızdan çok dolu dolu bir eğitim öğretim yılı geçti. Biz yaz aylarında iki bin yirmi üçten itibaren bir gelenek halini aldı. Eğitim öğretim yılına hazırlık genelgesi yayınlıyoruz ve o yıl gündeme alacağımız, o yıl içerisinde e, gündemde tutmaya çalışacağımız, farkındalık oluşturmaya çalışacağımız konuları öğretmen arkadaşlarımızla, öğrenci arkadaşlarımızla, idarecilerimizle, velilerle ve kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bu yılda dokuz Eylül'de okullar başlarken Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nin doğal bir sonucu olarak insanlara, çevresine, topluma ve doğaya saygılı bir birey yetiştirmek, bir insan yetiştirmek kurgusundan hareketle Hayata geçirdiğimiz Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli kapsamında önemsediğimiz başlıklardan bir tanesi çocuklarımızın doğaya, vatana sevgi ve saygısını artıracak etkinlikler içerisinde olmaktı. dokuz Eylül tarihi itibariyle biz okullarımızda bu temayla, Yeşil Vatan temasıyla eğitim öğretim dönemini başlattık. Bu esnada çocuklarımızın bugünlerde yoğun olarak konuştuğumuz suyun tasarruflu kullanılmasından çevremizin, doğanın bize emanet edildiği ve emanete gelecek kuşaklar adına da saygıyla yaklaşmamız gerektiğini, korumamız gerektiği bilincini çocuklarımıza verebilecek şekilde Yeşil Vatan temasıyla bir dizi etkinlikler yaptık. Dediğim gibi yoğun bir dönemi hep beraber geçirmiş olduk. dokuz Eylül'de başlayan bu yoğun etkinlik dönemi, eğitim öğretim dönemi bugün itibariyle mini bir araya giriyoruz. İnşallah aradan sonra da yine aynı özveriyle, aynı fedakarlıklarla eğitim öğretime devam edeceğiz. Şimdiden çocuklarımıza, gençlerimize iyi tatiller dileyelim. Bahsettiğiniz konuya gelince, sorduğunuz soruya gelince biz iki bin yirmi üçten itibaren attığımız her adımı öğretmen arkadaşlarımızla, öğrenci arkadaşlarımızla, velilerle, kamuoyundaki paydaşlarımızla istişare halinde yürütmeye çaba sarf ediyoruz. Aldığımız bütün kararların arka planında çok kapsamlı bir alan araştırması, istişare süreci var. Ara tatillerle ilgili olarak da bu bahsettiğim paydaşlarımızdan karşı olanlar var, taraftar olanlar var. Biz de bununla ilgili analizlerimizi yapıyoruz. Dediğim gibi bakanlıktaki eğitim öğretim dairelerimizde izleme ve değerlendirme daire başkanlıklarımız var. Onlar bu konudaki değerlendirmeleri yapıyorlar. Art niyetli bazı kişiler bizim bu söylediklerimizi cümlenin son kısmını alarak değerlendiriyorlar. Sanki biz sadece kamuoyuna danışıyormuşuz gibi algılıyorlar. Bu çok art niyetli bir yaklaşım. Biz eğitim bütün paydaşlarıyla, öğretmen arkadaşlarımızla, öğrenci arkadaşlarımızla zaten konuşuyoruz. Pedagojik ve akademik anlamda bunun artılarını ve eksilerini tartışıyoruz. Ama diğer paydaşlarla da görüşüyoruz. Henüz verilmiş bir kararımız yok. Bu konu gündemimizde.
Efendim, yine milyonlarca veliyi ve öğrenciyi yakından ilgilendiren bir konu var. on iki yıllık zorunlu eğitim süresinin son dört yılına yönelik bir revizyona gidileceği konuşuluyor. Öne çıkan bir formül var mıdır?
Şöyle, bu konuda da yine yanlış bir algı ortaya çıktı. Sanki bakanlığın elinde bu konuda bir formül, bir öneri var ve bakanlık bunun üzerinde çalışıyor gibi bir algı ortaya çıktı. Bu da doğru değil. Biz bakın Büşra Hanım, Dünya çok hızlı gelişiyor. Eğitim öğretim süreçleri, metodolojisi, pedagoji sürekli kendini yeniliyor. Dünyada artık ne tartışılıyorsa biz de aynı şeyleri tartışmak durumundayız. Dünyada çocuklar çok daha erken yaşlardan itibaren yüksek öğretim, yani bir sonraki eğitim öğretim kademesine geçmeye başladı. Biz de bunları tartışmaya açalım. Türkiye'de bu da tartışılsın istedik. Kamuoyundaki tartışmaları takip ediyoruz. Bu konuda e, bakanlığımızdaki ilgili birimler e, hem üniversitelerle hem akademisyenlerle bu konudaki çalışmalarını da sürdürüyorlar.
Efendim, yıl içinde pek çok merkezi sınav yapılıyor. sekizinci ve on ikinci sınıf öğrencilerine yönelik bir yenilik de yolda. Y K S ve L G, L G, Y K S ve L G S'de adayların karşısına çıkacak yeni soru tipleri nasıl olacak? iki bin yirmi sekiz yılında yeni bir düzenleme sanırım yapılacak. Yeni soru tipleri hazırlanacak.
Evet.
Nasıl soru tipleri olacak?
Şimdi Büşra Hanım, burada da şunu söyleyelim. Kademeler arası geçiş süreciyle ilgili olarak hiçbir değişiklik gündemimizde yok. Bu konuda çocuklarımızın, öğretmenlerimizin kafasını kimsenin karıştırmaya hakkı yok. Tekrar altını çizerek söylüyorum. Kademeler arası geçişle ilgili hiçbir değişiklik bizim gündemimizde yok. Fakat biz her ortamda şunu söylüyoruz. Çocuklarımızın kademeler arası geçişte sonra kademeler arası geçiş için kullandığımız merkezi sistem sınavların sorularının tamamen bizim ders kitaplarımız ve bizim müfredatımızdan çıktığını söylüyoruz. Bunun altını ısrarla çizerek söylüyoruz. Şimdi bu açıklamaları yapmazsak eğer, yani yeni programlarımız ve yeni kitaplarımız doğrultusunda sınav sorularının güncelleneceğini söylemezsek eğer, çocuklarımız bir problemle karşı karşıya kalacaklar. Dolayısıyla burada söylediğimiz şey sadece ve sadece şu. Türkiye Yüzyıl Maarif Modeli kapsamında geçtiğimiz eğitim öğretim yılında başlayan programlarımızın uygulanma sürecini tamamladıktan sonra kademeler arası geçişe tabi olacak arkadaşlarımız için soru havuzu revize edilmiş olacak. Neye göre? Yeni kitaplara ve yeni müfredata göre. Sadece soru tarzları itibariyle, sorular itibariyle, yani sınav sisteminde, sınavda, kademeler arası geçişte herhangi bir değişiklik falan değil bu. Sadece sorularımızın müfredata uyarlanmış olması. Yani şunu söylüyoruz. Şu andaki mevcut sorular mevcut müfredata göre.
iki bin yirmi sekiz yılında T M M kapsamında ilk defa kademeler arası geçiş sınavına girecek arkadaşlarımız ise yeni müfredat ve yeni programlara göre yeni ders kitaplarından hazırlanmış sorular olacak. Bunu anlatmaya çalışıyoruz sadece. Dolayısıyla şunun altını ısrarla bir kez daha çizeyim. Çocuklarımız ve gençlerimiz, bizim ders kitaplarımız, E B A'da kendileri için paylaştığımız materyaller, başta MEBİ olmak üzere dijital ortamlarda kendilerine sunduğumuz imkanlar dışında herhangi bir şeye ihtiyaç duymadan kademeler arası geçiş sınavına hazırlanacakları bir proses var önümüzde. Bunun altını çizerek söylüyorum. Eğer bir eksiklik varsa, bir eksiklik hissettikleri bir konu varsa okul müdürlüklerine başvurduklarında D Y K dediğimiz okul içerisinde eksik oldukları derslerle ilgili okul yönetimi kendilerine ilave kurslar düzenliyor zaten. Bütün gayemiz eğitimde fırsat eşitliğini maksimize etmek için bütün çocuklarımızın sosyal devlet mantığı çerçevesinde ücretsiz ve eşit bir biçimde eğitim öğretim fırsatlarından faydalanması için çocuklarımıza hiçbir sosyoekonomik ayrım olmaksızın aynı imkanları sunabilmek adına çocuklarımıza bu imkanı sunuyoruz. Çocuklarımızın ilave yardımcı kitap, yardımcı kaynak ya da benzeri şeylere asla ihtiyaçları yok. Bunu biz okullarımızda da alınmasını istemediğimizi defaten söyledik. Aynı şekilde özel okullarda da bu ders kitaplarını bizim tarafımızdan veriliyorlar. Çocuklarımızın ilave bir kaynağa asla ihtiyacı yok. İlave olarak ihtiyaç duyacakları kaynak ya da herhangi bir şey varsa onu da biz elektronik ortamda kendilerine sunuyoruz. Ders ihtiyaçları olursa da D Y K kursları vesilesiyle sunuyoruz. Hiçbir çocuğumuz, hiçbir velimiz endişe etmesin. Her türlü imkanı kendilerine sunabileceğimiz bir e, imkan sepeti var.
Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli'nden bahsederken siz de hep söylüyorsunuz, beceri temelli bir müfredat oluşturmaya çalıştık.
Evet.
E bu yeni soru tipleri de beceri ve bağlam temelli mi olacak?
Tabii. Tabii. Yeni soru tipleri yeni bir müfredatla uyumlu bir biçimde olacak. O yüzden kamuoyunda, piyasada eski sorular üzerinden çocuklarımıza böyle e, hani onları yanıltacak şeyler yapanlar olabilir. Onu konuda da uyarmış olalım sizin vesilenizle.
Efendim bir başlık daha var. O da öğretmen adaylarını çok yakından ilgilendiriyor. Milli Eğitim Akademileri.
Evet.
Hazırlık eğitimi alacak öğretmenlerin branş dağılımları geçtiğimiz günlerde açıklandı. Hazırlık eğitimine başvurularda yirmi Ocak tarihinde alınmaya başlayacak. Öğretmen adaylarının hangi tarihte akademilerde eğitim başlay- eğitime başlayacağı ve hangi branşın hangi il merkezlerinde eğitim alacağı belli oldu mu?
Evet, şimdi zaten branş dağılımlarını ilan ettik.
Biz e, Milli Eğitim Akademisi biliyorsunuz yeni bir kurgu. Şu andan itibaren artık öğretmen adayı arkadaşlarımızı yaklaşık olarak beş yüz saate yakın bir uygulama eğitimini bütün okul türlerimizde öğretmen arkadaşlarımızın eşliğinde, yani mesleklerinde duayen diye tanımlayacağımız baş öğretmen ve uzman öğretmen arkadaşlarımızın eşliğinde kendilerini mesleğe hazırlayacakları bir süreci başlattık. Ee, branşlar itibariyle hangi branşlar hangi illerde e, aday eğitimini alacaklar konusunu da ilan ediyoruz zaten. Biz önce şunu söyleyeyim, biz eski adıyla hizmetçi eğitim merkezlerimizi Milli Eğitim Akademisi'ne dönüştürdük. Şu anda sınıf öğretmenliği için Aksaray, Erzurum, Gaziantep, Kayseri, Ankara ve İstanbul'daki eğitim akademilerimizde e, aday eğitim sürecini yürüteceğiz. Özel eğitim öğretmenliği için Gaziantep, Ankara ve İstanbul'da, yabancı diller için Kayseri ve İstanbul'da e, böyle devam ediyor. Bunların hepsini ilan edeceğiz zaten. Bütün branşlar itibariyle e, arkadaşlarımız her bir Milli Eğitim Akademimizin olduğu yapı ilideki üniversiteyle entegre bir biçimde, üniversitedeki akademisyenlerimizle entegre bir biçimde pratik derslerinin yoğun olduğu, pratik uygulamaların yoğun olduğu bir adaylık sürecini yaşayacaklar.
Bunu
E, neticesinde de adaylık eğitimini tamamladıktan sonra da e, öğretmen olarak aramıza katılmış olacaklar inşallah.
aslında branş bazlı il merkezlerini ilk defa açıkladınız.
Evet, ilk defa açıklıyoruz. Bunun da e, tablosunu sizin de ben hani yayında çok fazla vakit almamak için, çünkü çok sayıda branş var. Arkadaşlar sizinle paylaşırlarsa sizin vesilenizle kamuoyuyla da duyurmuş oluruz.
Arkadaşlarımız bir bilgi ekranı hazırladılar. Onu da ekrana veriyorlardır diye tahmin ediyorum. Peki Sayın Bakan, öğretmen adaylarının hangi tarihte eğitime başlayacağına dair tahmini bir tarih var mıdır?
Şöyle biliyorsunuz, e, bu konudaki yasal düzenlemede öğretmen adayı arkadaşlarımızın ilgili yasanın amir hükümleri doğrultusunda arşiv araştırması dediğimiz, yani güvenlik soruşturması ile ilgili süreci tamamlanacak. O bize erişir erişmez tamamı e, biz de süreci başlatacağız. Benim tahminim Ocak ayı sonu itibariyle e, yavaş yavaş bu konuyu biz e, İçişleri Bakanımızla da konuşup süreci de hızlandırırız. En kısa zamanda diyelim e, başlatmayı planlıyoruz. Ama dediğim gibi yani sadece bizim değil, ilgili birimlerden de bize gelecek verileri değerlendirmek durumundayız.
E, adrese dayalı kayıt sistemi de yine velileri ve öğrencileri yakından ilgilendiriyor. Sistemde nasıl bir değişiklik yapılacak?
Evet, şimdi bu da çok kritik bir konu. Şimdi Büşra Hanım, bizler E, kamu kaynağı kullanıyoruz. Ve kamu kaynağını kullanırken adaletle hükmetmek, adaletle hizmet etmek durumundayız. Elimizdeki kamu kaynaklarını efektif kullanacağız. İsraf etmeden kullanacağız ama hizmeti sunarken de eşit ve adil bir biçimde hizmet sunabilmeliyiz. Şimdi bütün biz planlamalarımızı buna göre yapıyoruz. Türkiye'deki bütün coğrafi veri sistemine kayıtlı adresler bina bazlı olarak Milli Eğitim Bakanlığı'nın okullarla ilgili tanımlamalarında okullarla eşleştirilmiş durumda. Yani hangi sokak, hangi okul, hangi sokaktaki ilkokul öğrencisi, ortaokul öğrencisi hangi okulla ilişkilendirileceğini biz planlıyoruz. Ve yatırımlarımızı da ona göre yapıyoruz. Ve ardından da diyoruz ki Türkiye'de derslik başına düşen ortalama sayı itibariyle fırsat eşitliği ve adalet ilkesini hayata geçirebilmek açısından okullarda biz bu anlamda standart bir ortalama yakalamaya çalışıyoruz. Şimdi biz bunları yapmışken adresten kaynaklanan yanlış bilgilendirmeler ya da yanıltmalar neticesinde bizim planlamalarımız maalesef boşa çıkartılıyor. Yani bizim iki sokakta tanımladığımız ortaokuldan birisinde derslik başına düşen öğrenci sayısı otuzun üstüne çıkarken diğerisinde on beşin altına düşüyor. Halbuki bizim planlamamız iki okulda da ortalama yirmili rakamlarda standart hale gelsin arzu ediyoruz. Ama bizim tarafımızdan planlanmayan, bizim tarafımızdan organize edilmeyen bir biçimde kamuoyunda farklı sebeplerden dolayı işte fazla reklam yapılan veya işte kamuoyunda böyle şehir efsanesi haline dönüşen, biz bütün okullarımıza aynı imkanları sunuyoruz. Bütün okullarımızdaki öğretmenlerimiz bizim için çok değerli. Hepsi eşit. Böyle bir imkan eşitliği, fırsat eşitliği varken okullarımız arasında, öğretmenlerimiz arasında bu tür ayrışmalar hem bizim planlamalarımızı olumsuz etkiliyor hem de e, yaptığımız bütün bu yatırımlara rağmen göstergelerde istediğimiz şey yakalanmamış oluyor. Dolayısıyla yeni dönemde biz e, bizim planladığımız şekilde adrese dayalı bir biçimde kayıtların yapılması için İçişleri Bakanlığımızla birlikte bir dizi tedbiri hayata geçireceğiz. Onu da yakın bir zamanda duyurmuş olacağız.
Peki Sayın Bakan, veliler için bir denetim mekanizması oluşturulacak mı?
Tabii ki yani bu süreç, onu İçişleri Bakanlığımızla yürütüyoruz.
Ne olacak?
E, kayıtlar esnasında biraz daha sıkı bir denetim söz konusu olacak.
Son olarak bir soru daha sormak istiyorum. O da gelişim raporları Sayın Bakan.
Evet.
E, Bu yıl birinci ve ikinci sınıf öğrencilere, öğrencilerine gelişim raporu veriyorsunuz. Diğer kademelere evet e, karne dağıtılıyor.
Geçen yıl başladık, evet.
Gelişim raporları sizce neden önemli?
Şimdi Büşra Hanım, henüz okuma yazmayı yeni öğrettiğimiz bir çocuğu notla değerlendirmek artık çok demode bir yaklaşım dünyada da, pedagojik anlamda. Biz de Türkiye Yüzyıl Maarif modeliyle beraber öğretmen arkadaşlarımızın çok kapsamlı bir şekilde, yani sadece bir notla değil de kapsamlı bir biçimde öğrenciyi değerlendirdikleri, veliye rehberlik yaptıkları ve tatil dönemlerini daha faydalı geçirecekleri şekilde bir izleme tanımlama süreci başlattık. Bu sadece biz değil, dünya artık bu yöntemle eğitim öğretim süreçlerini devam ettiriyor ve öğretmen arkadaşlarımız tarafından da çok takdirle karşılandı. Aynı şekilde ilkokullarda karne uygulamasını kaldırdık. Ortaokullarda ve liselerde ise karne ile beraber gelişim raporu ayrıca yürüyor. Şimdi bugünlerde bu konunun çok tartışılmasının sebebi muhalefet partisi, ya ben şunu anlamakta zorlanıyorum. Bakın biz Milli Eğitim Bakanlığı olarak Atatürk başta olmak üzere bu ülkeyi bize emanet eden herkese, onların emanetine, maddi ve manevi emanetlerine saygı duymak, saygı duyacak bir kuşak yetiştirmekte mükellefiz. Dolayısıyla bizim Atatürk ya da Atatürk'ün saygınlığıyla ilgili olumsuz bir tavır içerisinde bulunacağımızı iddia eden muhalefeti ben buradan kınıyorum. Açık yüreklilikle söylüyorum. Ee, bu e, açık bir niyet okuyuculuktur. Karnemiz ve gelişim raporumuz burada. Şimdi bu yeni bir uygulama. Bu da karnemiz. Şimdi karneler üzerinden böyle bir manipülasyon yapmak, ben açıkçası Sayın Özgür Özel, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olduğunda bir açıklamasını dinlemiştim. Demişti ki Atatürk'ün arkasına saklanıp siyaset yapmaktan vazgeçeceğiz. Artık bunu yapmayacağız demiştim. Ben gerçekten ümitlenmiştim. Ama maalesef şu anda Cumhuriyet Halk Partisi hala aynı mantıkla hareket ediyor. Lütfen okullarımızı, bizleri, eğitim öğretim sistemimizi Atatürk üzerinden eleştirmekten vazgeçsinler. En az onlar kadar Atatürk'e saygı duyuyoruz, Atatürk'ü seviyoruz. Çocuklarımızın da atalarına saygılı, Cumhuriyet değerlerine saygılı bir biçimde yetişmesi için çaba sarf ediyoruz. Bu çok basit bir siyaset. Kamuoyunda asrın hırsızlığı diye bilinen, görünen bir şeyi saklamak için bu kadar sığ düşünmemeleri lazım. Bu kadar sığ yaklaşmamaları lazım. Ben bunu da sizin vesilenizle bir kez daha ifade etmiş olayım.
Sayın Bakan, çok teşekkür ederim değerlendirmeleriniz için. Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin canlı yayın konuğumuzdu. Eğitim gündemine dair merak edilen pek çok başlığı konuştuk diyelim. Sözü Ağrı'dan başkent Ankara'ya merkeze bırakalım.